Hiç eğilmeden Subway Surfers oynamak ve arkamızda garip koşu olan bir polisle beraber. Böyle hemen devam ediyoruz ve bir, bir noktaya denk geldik ve bizi ışınlıyor. Nereye ışınladın bizi? Bizi Temple Run'a ışınladı galiba kendisi. Evet, farklı bir oyuna geçiş yaptık. Adam oyun yapmışken her telden yapayım demiş galiba. Neyse devam edelim. Biz yine eğilmeyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle zıpladık. Tekrar şuradan zıplayalım. Gayet güzel. O oynuyor bu, aşağıya düşüyormuş. Tam tersi, evet. Farklı bir yenilik daha katmış. Aşağıya doğru düşüyor. Zaten havada duran bir şey. Şöyle ah tabii eğilemediğimiz için biraz zorlandık. Ve bu sefer daha başka bir yerdeyiz. Şu an galiba bizim evin çatısından koşuyoruz arkadaşlar. Herhangi bir altına değ altına değiyoruz, pardon, eğilmiyoruz. Zaten eğilecek herhangi bir şey de yok. Şu an ben hangi dünyadayım onu da bilmiyorum. Evet, şu an Amerika'dayız galiba. Bu sefer G T A dörtteki köprünün üzerine çıktık arkadaşlar. Devam ediyorum oynamaya. Şuradan zıp.